Cüneyt Arkın yayınımızda. Cüneyt Bey, başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun ama inanamıyorum yahu. Bir dönem bitti. İçim içim yanıyor, içim. İçim. Oh, nasıl dayanırım ben bu acıya? Ah, ah Fatmacığım, ah Fatmacığım.
Hakikaten dediğiniz gibi bir dönem değil mi?
Sen ne yiğit insandın. Ne kadar alçak gönüllü, ne kadar zariftin, dosttun. Ne güzel mavi mavi bakardın. Ah, dünyanın en güzel rengi mavi sendin. Mavi kızdın sen. Nur içinde yat. Nur içinde yat.
Fatma Girik'i nasıl anlatmak istersiniz Cüneyt Bey?
Efendim?
Fatma Girik'i nasıl anlatmak istersiniz? Sizin
O anlatılmaz. O anlatılmaz o.
onlarca filminiz var, dostluğunuz var.
O anlatılmaz o. O hepimizin yüreğinde. Türk insanının yüreğidir o. O baştan aşağı bir Anadolu'dur o. Oh, ah, ah. Vay ne kadar insancıldı. Ne kadar güzel. Ne kadar sevdalıdır. O bir Anadolu anasıdır o. Ah, ah, ah Fatma, ah. Fatma bekle beni orada. Bekle. Bekle. Bekle geliyorum. Bekle. Bırakın.
Allah sizlere uzun ömür versin Cüneyt Bey.
Duydu onu.
Oh. Ne tüket ya.
Cüneyt Bey, en son ne zaman görüştünüz?
Kesildi telefon. Cüneyt abi hepimizi ağlattı gerçekten.
Ya evet.
Evet. Ben de geliyorum dedi gerçekten.
Evet.
Yani vallahi ne diyeceğimizi şaşırdık.
duygularımızı şey yaptı ya.
Hakikaten
Halil Bey öyle, Cüneyt Bey öyle.
Yapma be Cüneyt abi ya. Daha söyleme böyle sözler.
vallahi.
Hakikaten yani evet.